Değerli yatırımcı arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Portföy yönetim şirketlerini tanımaya devam ediyoruz. Sırada Kuveyt Türk Portföy Yönetim Anonim Şirketi var. Fonlarını çağırdık. Kuveyt Türk Portföy'ün bir yıllık en çok kazanandan aşağı doğru dizdiğimizde birinci sırada K P C kodlu Kuveyt Türk Portföy Katılım Hisse Senedi T L fonu, hisse senedi yoğun fon birinci sırada geliyor. Bir yıllık yüzde seksen iki nokta altmış altı getiri sağlamış. üç yıllık yüzde beş yüz dört getirisi var. İkinci sırada K Z L kodlu altın katılım fonu bir yıllık yüzde yetmiş beş, üç yıllık yüzde üç yüz altmış bir, beş yıllık yüzde yedi yüz kırk getiri sağlamış. Üçüncü sırada bir serbest fon var. Bir yıllık yüzde yetmiş beş, üç yıllık yüzde iki yüz yetmiş üç, beş yıllık yüzde üç yüz yetmiş altı getirisi olduğu gözüküyor. Sıradaki fon K S R Sürdürülebilirlik Katılım Fonu bir yıllık yüzde yetmiş beşe yakın getirisi olduğu gözüküyor. Çoklu Varlık Katılım Fonu yüzde yetmiş dört nokta elli dokuz. Dördüncü katılım serbest döviz fon yüzde yetmiş üç. Yine bir katılım serbest fon yüzde altmış beş. Altıncı katılım serbest döviz fonu yüzde altmış üç. Kıymetli madenler katılım fonu yüzde elli altı nokta elli beş getiri sağlamış. Birinci katılım T L fonu yüzde elli iki bir yıllık, yüzde iki yüz kırk dokuz üç yıllık, yüzde dört yüz yetmiş iki beş yıllık getirisi olduğu gözüküyor. Kısa vadeli katılım serbest fon yüzde otuz beş. Birinci katılım serbest T L fonu yüzde otuz dört. Para piyasası katılım fonu yüzde otuz bir. Kısa vadeli kira sertifikaları katılım fonu yüzde yirmi dokuz. Kira sertifikaları katılım T L fonu yüzde yirmi dokuz. İkinci katılım hisse senedi fonu yüzde dört. altı aylık bir fon yüzde dört getiri sağladığı gözüküyor. Şimdi <coughs> En çok kazanan fonları tanımaya çalışalım. Katılım hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fon son fiyatı sekiz lira seksen yedi kuruş. Fon toplam değeri bir milyar beş yüz elli yedi milyon altmış dört bin yedi yüz elli üç T L. on iki bin dokuz yüz kırk dokuz kişi yatırım yapmış fona. Son bir aylık yüzde dokuz nokta kırk dokuz, üç aylık yüzde on bir nokta kırk üç, altı aylık yüzde otuz beş nokta kırk dört, bir yıllık yüzde seksen iki nokta altmış altı getiri sağlamış. Bir yıllık grafiğinde geçen sene dört lira elli kuruş fiyatından yatayda seyretmiş. Sonra Mayıs'ın sonu itibariyle yükselişe geçiyor. Ee, sekiz lira doksan beş kuruş tepesi, zirvesi. Şu anda da sekiz lira civarında fiyatı. Hisse senedi on bir fon yüzde doksan üçe yakın hisse senedi bulunuyor fonun içinde. Getiri karşılaştırmada yüzde seksen iki nokta altmış altı ile birinci gelmiş. İkinci sırada şemsiye fon var yetmiş altı. Altın yüzde yetmiş iki nokta yetmiş sekiz. Tüfe yüzde altmış dört. Euro yüzde altmış bir. Dolar yüzde altmış diye sıralanıyorlar. İkinci fonumuz altın katılım fonu. Son fiyatı sekiz lira yirmi beş kuruş. Büyük bir fon arkadaşlar. on milyar iki yüz elli dört milyon altı yüz on sekiz bin altı yüz seksen iki T L değerinde. on beş bin iki yüz altmış dokuz kişi yatırımcı olmuş fonda. Altına endeksli bir fon. Altın katılım fonu. Son bir aylık yüzde üç nokta otuz bir. Son bir yıllık yüzde yetmiş beş nokta kırk bir getiri sağladığı gözüküyor. Geçen sene dört lira yetmiş üç kuruştan satılırken şu anda sekiz buçuk lira civarında. Kıymetli madenlerden oluşuyor. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu kıymetli madenlerden oluşuyor.
Fon altını geçmiş. yüzde yetmiş beş fon getiri sağlarken altın yüzde yetmiş iki nokta yetmiş sekiz getiri sağlamış. Diğer bir fonumuz Sürdürülebilirlik Katılım Fonu. Son fiyatı iki lira kırk dört kuruş. Fon toplam değeri iki yüz doksan bir milyon yedi yüz elli bir bin seksen iki T L. üç bin yedi yüz yirmi üç kişi yatırımcı olmuş fonda. Bir aylık yüzde beş nokta altmış bir, bir yıllık yüzde yetmiş dört nokta seksen altı getirisi olduğu gözüküyor. Son bir yıllık grafiğinde geçen sene bir lira kırk kuruştan satılıyormuş fonumuz. Şu anda fon varlık dağılımında yüzde elli dokuz nokta doksan sekizi yabancı hisse senedinden oluşuyor. Türk hisse senetleri var yüzde on beş nokta yetmiş altı. Kira sertifikaları, yatırım fonları, yabancı borsa yatırım fonları gibi fon varlık dağılımı gözüküyor. Getiri karşılaştırmada yüzde yetmiş dört nokta seksen altı ile birinci gelmiş. Altın, tüfe, euro, dolar, BIST yüz, BIST otuz gibi sıralanıyorlar. Diğer fonumuz Çoklu Varlık Katılım Fonu. Son fiyatı bir lira seksen kuruş. Fon toplam değeri üç yüz yetmiş yedi milyon yüz kırk yedi bin altı yüz yetmiş üç T L. Yatırımcı sayısı beş bin yedi yüz kırk üç kişi yatırımcı olmuş fonda. Son bir aylık yüzde beş nokta yirmi sekiz getiri sağlarken yıllık yüzde yetmiş dört nokta elli dokuz getirisi olduğu gözüküyor. Geçen sene bu zamanlar bir lira civarındayken fiyatı şu anda zirvesinde bir lira yetmiş dokuz kuruş. Varlık dağılımında hisse senetleri, yabancı borsa yatırım fonları, yabancı hisse senetleri, kira sertifikaları, kıymetli madenler, kira sertifikaları, döviz bazlı kira sertifikaları ve yatırım fonlarından oluşuyor. Şimdi baktığımız fonların portföy dağılım raporlarını incelemeye çalışalım. Aralık ayı katılım hisse senedi fonunun içeriğine bakacağız.
Hisse senedi yüzde seksen dokuz nokta kırk. Yatırım fonları on virgül altmış oranında. Nakit girişi iki yüz elli dokuz milyon olurken nakit çıkışı yüz elli sekiz milyon olmuş. Akçansa, Aksa, Aksen, Akiş Gayrimenkul, Albaraka, Alkim, A R D Grup Bilişim, Aselsan, Avrupa Kent Gayrimenkul, BİM mağazaları, Bobet, Boğaziçi Beton, C V Enerji, Enerjisa, Koçer Çelik, Kardemir'de, Lokman Hekim, Logo Yazılım, Mavi Giyim, Medical Park, Orge Enerji, Pegasus Havacılık, Safkar Ege Soğutmacılık, Selçuk Ecza Deposu, Sun Tekstil, Tezol Kağıt, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Vakko Tekstil, Yünsa gibi hisse senetleri bulunuyor. Yatırım fonlarından Kuveyt Türk'ün K L U, K S V ve K T V fonları var. Diğer fonumuzun dağılımına bakalım. Altın katılım fonunda ay sonu pay fiyatı altın olarak verilmiş arkadaşlar. sıfır virgül sıfır sıfır kırk bir altın oranında verilmiş. A U değerli madenlerden oluşuyor. üç yüz on yedi milyon beş yüz yetmiş bir bin nakit girişi olurken iki yüz altmış yedi milyon üç yüz otuz yedi bin nakit çıkışı olmuş. Yatırım fonları var. Evet. Altın K D gram otuz sekiz bin sekiz yüz seksen gram altın var. Evet. Altın ödünç yazmış. iki kilo altın ödünçü var. Gram altın beş yüz yirmi dört gram gibi altını, altına dayalı bir fon gördüğünüz üzere. Diğer fonumuz Sürdürülebilirlik Katılım Fonu.
Evet, son fiyatı iki lira otuz beş kuruş. yetmiş dört milyon altı yüz yirmi üç bin nakit girişi olurken altmış beş milyon iki yüz altmış üç bin nakit çıkışı olmuş. Hisse hisseler var. Akçansa Çimento, Aksa Akrilik, Aksen Enerji, Akiş Gayrimenkul, Albaraka Türk, Alkim, A R D Grup Yazılım, Aselsan, BİM, Boğaziçi Beton, C V Enerji. Diğer fonlara benziyor arkadaşlar içeriği. Logo, Mavi, Orge, Pegasus, Safkar, Tezol, Türk Hava Yolları. Yabancı hisseler de var bunda ayrıyeten. Amerikan Teknoloji, Adobe, Agilent Technologies, Amazon, Apple, Biotechnologies, Google gibi petrol şirketleri, Microsoft, Procter and Gamble, Qualcomm, Salesforce gibi Nasdaq hisseleri bulunuyor arkadaşlar. Yabancı borsa yatırım fonları var. A B D Merkez Bankası'nın dövizi var. Kira sertifikaları, Garantinin, Filo, Kuveyt Türk, Garanti Filo gibi kira sertifikaları bulunuyor. Diğer fonumuz Çoklu Varlık Katılım Fonu. Çoklu Varlık Katılım Fonu'nda yüz on dokuz milyon nakit girişi olurken yüz kırk sekiz milyon nakit çıkışı olmuş. Hisse senetleri var. Biraz önceki hisse senetlerine benziyor. Akçansa, Aksa, Albaraka, Alkim, Aselsan, BİM, Boğaziçi Beton, Çates Enerji, C V Enerji, Enerjisa, Koçer Çelik, Kardemir'de, Lokman Hekim, Logo Mavi, Pegasus, Tezol, Türk Hava Yolları, Tüpraş. Yabancı hisse senetleri var tekrar. Amazon, Adobe System, Apple, Biyoteknoloji, Google, Linde, Marathon Petroleum, Merck, Qualcomm, yabancı borsa yatırım fonları, Türk borsa yatırım fonları, altın, Altın var. Döviz var arkadaşlar. Çoklu varlık. Kamu kesimi kira sertifikaları, özel sektör kira sertifikaları bulunuyor. Arkadaşlar Kuveyt Türk katılım bankacılığı yapan bir yatırım e, finansman kuruluşu. Daha çok katılım fonlarıyla e, portföyünü oluşturmuş. E, katılım fonu isteyen arkadaşlar değerlendirilebilir. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. İyi günler.